Merhaba. Konumuz meme büyütme. Meme büyütmede bize en çok neler soruluyor? Klasik bir damla mı yuvarlak mı konusu var. Bizler anatomik silikonlar dediğimiz damla silikonları daha ön plana çıkartırız. Daha çok tavsiye ederiz. Ama tabii ki bunların konulması tecrübe gerektirir. Ama isteyene tabii ki yuvarlak silikonları da kullanabiliyoruz. Bir ikinci konu, ağrısızı var mıdır, yatak döşek var mıdır? Hayır, yoktur. Bugün ameliyat ettiğimiz hastalarımızın hepsi ertesi gün işinde gücündedir. Bir başka soru nedir? Nereden koyalım? Konulabilecek yerler bellidir. Meme altı, meme başı ve koltuk altından. Bunların hepsini aynı sağlıkta yapabiliriz. Ama en çok ön plana çıkarttığımız şey, hem bazı ufak tefek dikleştirmeleri de oradan yapmayı çok seviyoruz. Başka hiçbir iz bırakmadan, hani özellikle hem büyütme hem dikleştirme gereken hastalarda meme başından yapmak çok büyük bir avantaj. Başka bir iz bırakmadan meme başının etrafındaki kahverengi beyazı birleştiği noktalardan yapıyoruz. Bunu çok seviyoruz. Demek ki meme büyütme ameliyatları bugün ameliyat olduğumuz zaman ertesi gün işimizde gücümüzde olduğumuz ve nereden yapıldığına bağlı olarak neredeyse işsiz bile yapılabilecek bir ameliyattır. Teşekkür ederim.